Arkadaşlar merhaba. İzmir için bir video çekeceğim sizlere. Ee, İzmir'de yarın dokuz koşulu bir program var. Birinci altılı ganyan ve ikinci altılı ganyan mevcut. Ee, birinci altılı ganyan saatler on yedi on beş gösterdiğinde başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı üç mücadelesi. Ben burada beş numaralı Şirinoğlu ile başlayacağım. yetmiş günlük araya sahip olan Safkan idman pistinde çok iyi durumda. Ee, bunu ilk önceden belirteyim. E, Safkan en son beş Haziran'da e, koşup Nevzat Avcı ile ikinci olduktan sonra idmanlarını hız kazandırdı. Bu yarış için yapmış olduğu bin dört yüz otuz, bin iki sonu yirmi üç nokta yedi galobu muhteşemdi ve sekiz yüz elli bir sonu yirmi altılık turbakar bir, e, sekiz yüz metre galop yaptı. Bugün arasından etkilenmezse beş numaralı Şirinoğlu verdiği araya rağmen ben rakiplerine önde geçeceğini bekliyorum fotoyu. E, ilk sırada öneriyorum. Eğer Şirinoğlu e, nefes yönünden etkilenirse, sonlarda temposu düşerse ki mesafe iki bin metre, bunu göz önüne alarak iki rakip var önereceğim. İlki bir numaralı Ağa Dadaş olacak. Görkem Özçelik'le start alacak. Bir kilo indirimine gidildi. E, altmış bir kiloydu Safkan. üç kilo Görkem Özçelik'ten indirilerek, e, elli sekiz kiloya denk getirildi. on dört gün önce koştuğu yarışta üçüncü kalmıştı. E, bugün idman pistinde de altı yüz metre işlerle hazırlandı. E, otuz birinde, otuz bir Temmuz'da iki bin metre çimde bu mesafede üçüncü kaldı. Alican İnci ile start almıştı Safkan. E, Doruk Rüzgar ve Galvatron'a geçilmişti. Sonra bir önceki yarışında da kazanma başarısı göstermişti. Bugün Şirinoğlu eğer etkilenirse nefes ve kondisyon yönünden ilk devreye girecek ismin ben Ağdadaş olacağını düşünüyorum. Daha sonrasında da bir ismim var. altı numaralı Yahya Han. Eğer bu isimler eksik koşarsa sonlarda yapacak güçlü sprint ile de Yahya Han'ın Mustafa Çiçek idaresinde son yarışında üçüncü bir Buenos Aires temsilcisinin devreye girip yarış kazanmasını bekliyorum. Sıralamam beş, bir ve altı şeklinde olacak İzmir'de ilk altıda, ilk ayakta. İkinci koşu bir maiden mücadele. üç yaşlı Arap taylarının bin iki yüz metrede koşacağı bir maiden mücadele. yedi numaralı Miss Diva'da Dilba ilavesi var. sekiz numaralı Aslan'ın Kızı'nda kulaklık takısını çıkarmış. on numaralı Güneş, Güneş, Güneşhane, Güneşhane de kulaklık takısını çıkarmış gözüküyor. iki numaralı Abjar son yarışında da İstanbul pistinde önermiştim safkanı, bitmiş yarışa geldi. Üçüncü kaldı. Bugün Atakan Cem Dağdeviren idaresinde İzmir pistinde ben ilk sırada önereceğim. Cazip çıkacağını düşünüyorum. Sonrasında bir numaralı Cezmican yarışın haklı favorisi. Kilosu altmış. Ee, son yani beş yarış koştu. üç üçüncülük, iki ikincilik elde etti. Yine iyi hazırlandı. Bu yarışında da Mehmet Kaya idaresinde ben ikinci sıradan önereceğim. Daha sonra beş numaralı Boran Kırcenk.
Onun da arka arkaya ikinciliklere mevcut. Bugün şansını kırmaya çalışacak ve maiden'a veda etmeye çalışacak. iki bir beş alternatif şablonumda önereceğim üç isim olacak. Daha sonrasında at yazmak isteyen yarışsever dostlar için dört numaralı Baba Ozan son yarışı dördüncülük bir kıpırdama gösterdi Safkan. E, Mustafa Çiçek idaresinde şanslı olduğunu düşünüyorum. dokuz numaralı Egeli Kız Görkem Özçelik idaresinde koşacak, elli bir kilo ciddi bir kilo avantajı var Safkan'ın, Tay'ın. Son yarışı ikincilik elde etti çim pistte. Tekrar aynı e, çim pistte çıkıyor. Görkem Özçelik biniyor. E, yarışın cazip ve sürpriz ismidir. Ve sekiz numaralı Aslan'ın Kızı bir takı değişikliği var. Son yarışı üçüncülük. Bir önceki yarışta beşincilikte etkili koşmaya başladı. Bir çarpı da ona atalım derim. iki bir beş çizgi dört dokuz sekiz yarıştaki sıralamam olacak. Üçüncü koşuya geldiğimiz zaman üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı dört mücadelesi bin üç yüz metre çimde. Bu yarışta iki numaralı Utku'nun Kızı benim bankom olacak. İlk altılıda üçüncü ayakta iki numaralı Utku'nun Kızı Banko. Bush Ranger temsilcisi son iki yarışı bir önceki yarışını kazanma başarısı gösterdi. Son yarışında ikinci kalmıştı. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde çok iyi bir yarış bekliyorum. Bu yarışı lehine çevirmesini bekliyorum ve kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Utku'nun Kızı ilk altılı üçüncü ayakta bende banko olacak. Dördüncü aya geçelim. İkinci ay altında ilk aya aynı zamanda ilk altında dördüncü aya üç yaşlı Arapların maiden mücadelesi. Bölünen meydanın diğer tarafı üç numaralı Bütün Fırtınası Dilba ilavesi aldı. Nevzat Avcı ile start alacak. Safkan Ankara'da koştu ilk yarışında şart bir mücadelede geri geldi. altıncı kaldı. Daha sonrasında yarıştan sonra İzmir pistine geldi ve bu yarışına İzmir pistinde hazırlandı. Son galobu bini dokuz nokta yedi, sonu yirmi sekiz, yarış galobu ise sekiz yüz metrelik elli beş nokta üç, yirmi sekiz nokta üç oldu. Nevzat Avcı idaresinde start alacak. Ee, iyi bir safkan. Yine cazip çıkacağını düşünüyorum maiden mücadelede. Ben sizlere ilk sıradan önereceğim. Rakip olarak öncelikle on bir numaralı Kırnıç Su ilk yarışında bir şart mücadele Selim İpek'le start aldı. O gün için ben safkanı ön tarafta önermiştim. Bugün Umut Barlık var üzerinde. Turbo Lokum orijini. Yani baktığımız zaman Lokum oğluyla anneden kardeş. Çim pistte tekrardan çıkıyor. Edindiği tecrübeden sonra bu yarışı yapmış olduğu Umut Barlık idaresinde dört yüz metre kısa düzlük sprinti yirmi sekiz nokta sekiz gayet kolaydı. E, Kırnıç Su'yu ikinci sıradan önereceğim. on iki numaralı Orçun'un Kızı Mehmet Kaya ile start alacak. İlk üç yarışı kum pist. Safkan dolayısıyla çim piste çıkacak bir Orçun temsilcisi. Etkili idman pisti ve etkili jokey ile de ben üçüncü sıradan yazacağım. Ve bir numaralı Babam Benim. İlk yarışında Kocaeli pistinde şart bir mücadelede altıncı tamamladı. Uçanoğlu temsilcisi bir takı değişikliği var Safkan'da.
E, kulaklık takısını çıkardı. Bugün Kaan Can Gökçe idaresinde düşmüş olduğu kilosu ve e, çim piste çıkacak olması dolayısıyla da ben babam benimi de kuponlara önereceğim. Sıralamam üç, on bir, on iki ve bir e, sıralı bir şekilde, ayrımsız bir şekilde kuponlara yazılmalı. Beşinci koşuya geldik. dört ve yukarı yaşlı Arap atların handikap on altı mücadelesi, bin dokuz yüz metre kum, uzun bir mesafe, kalabalık isim, e, kalabalık bir yarış, on altı isim start alacak. Bu yarışa baktığımız zaman benim ilk sırada önereceğim isim beş numaralı Plevneli olacak. Son yarışı iyi atların, daha iyi atların yanında sonlarda yarım boyla kaybetti Safkan. Kaan Can Gökçe binmişti. Bugün tekrar aynı aprantisiyle start alacak. Kaan Can Gökçe biraz daha iyi binerse bugün Safkan'a bir beyaz bayrak ayna gelebilir diyelim. Plevneli ilk sıradan önerelim. dokuz numaralı Karadere. Geçen kazandığı yarışta yüksek ganyanla kazanmıştı. Onu tesadüf zannettik hep birlikte ama sonrasında on yedi handikap mücadelede kısa mesafede bin dört yüz metre kumda tekrardan kazanma başarısı gösterdi. O gün için e, bugünkü rakiplerinden Küçük Joker ve Ünal amcayı geride bırakmıştı. E, çok etkili koştuğunu düşünüyorum. Safkan'ın iyi durumu devam ediyor. E, bu yarışın yapmış olduğu bini on bir galobu ve altı yüz metre kırk üç buçuk yirmi sekiz buçuk İzmir pistinde iyi durumunu muhafaza ediyor. Alaaddin Küründük son sprintini yaptı ve onunla yarışa katılıyor. Karadere ikinci sıradan yazalım. on numaralı Küçük Joker <clears throat> elli bir buçuk kilo Mustafa, özür dilerim, Nevzat Avcı idaresinde start alacak. Ard arda ikinciliklerin ardından son yarışında dördüncülük elde etti. E, sonrasında bu yarışı yapmış oldu. sekiz yüz elli beş sonu yirmi altı buçuk galobu çok etkiliydi. Bugün elli bir buçuk kilo e, daha sert rakiplerin yanında koşmuş olsa da on numaralı Küçük Joker'i kuponlara da ihmal etmeyelim. on üç numaralı Hürsev elli kilo son yarışında yine önerdiğim isimlerden biri, dikkat çekmiştim. beşinci kaldı o gün için. Bugün Alperen Oluk idaresinde bir sürprize imza atabilir. Uygun kilosuyla iyi rakiplerin yanında ben şans vereceğim. Sizler de kuponlarınızda şans verin. altı numaralı Yeğenim Toprak son yarışı üçüncülük elde etti. Yine iyi grupta üçüncülük elde ettiğini düşünüyorum. Kısa vade sekiz bir mücadelede Derviş Bey Mezre Yeğenim Toprak gitti. E, bugün daha uygun rakiplerine kalabalık olsa da bunu e, Safkan'ın Safkan tarafından sorun olmayacağını düşünüyorum. Bu yarış için yapmış olduğu yine sekiz yüz elli beş nokta yedi sonu yirmi yedilik galobu yerindeydi. E, mutlaka değerlendirilmeli ve yedi numaralı Eymen Ağa diyeceğim. Mustafa Çiçek idaresinde start alacak. Son yarışı dördüncülük. İyi bir safkan, iyi yarışlar koşuyor. Yine bu yarışı yapmış olduğu sekiz yüz elli altı sonu yirmi yedi Bursa pistinde Şahin Akduman idaresinde gerçekleştirmişti.
Bugün Mustafa Çiçek idaresinde ondan da iyi bir yarış bekliyorum. Sıralamam ayrımsız bir şekilde beş, dokuz, on, on üç, altı ve yedi şeklinde olacak. E, altıncı koşuyu değerlendirelim. Daha sonrasında ilk altılı için e, öne çıkardığım isimleri ve şablonlarımın fiyatlarını da e, sizlere söyleyeceğim. altıncı koşu ilk altının altıncı ayağı, ikinci altının da üçüncü ayağı aynı zamanda. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının şartlı dört mücadelesi bin iki yüz metre çim. on iki safkan start alacak. Benim burada ilk sıradan önereceğim isim beş numaralı Arslan Turbo olacak. Mesafe bin iki yüz. Bir beyaz bayrak ayna gelebilir safkandan. Mustafa Çiçek idaresinde son iki yarış etkisiz gibi gözükse de uygun grupta ben e, beyaz bayrak ayna yapacağını düşünüyorum. İlk sıradan önereceğim. Yani bu yarışa baktığımız zaman elli altı sonu yirmi sekiz yarış galobu da etkiliydi safkanın. Mutlaka e, daha iyi safkanların yanında koştu zaten Aslan Turbo. E, bu yarışında da Mustafa Çiçek idaresinde beyaz bayrak ayna yapabilir. Dikkat diyelim, ilk sıradan yazalım. Sonrasında iki numaralı Kaftan. O da ön tarafa yakın giden zaman zaman, zaman zaman bekleme yarışı yapan bir İzbatur temsilcisi. Yarışları etkili, iyi gruplarda start alıyor, koşuyor. Furkan Him idaresinde ondan da iyi bir yarış bekliyorum. beş numaralı Arslan Turbo'nun en ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. Sonrasında dört numaralı Lokumoğlu. Son yarışları etkisiz ama İstanbul'da ve Ankara'da daha öncesinde çok etkili yarışlar koşmuştu Safkan. Verdiği aradan sonra bu yarışta iyi hazırlandığını düşünüyorum. otuz bir günlük bir arası var. Galopları ve sprintleri yerinde. Barış Yeşilyurt gibi tecrübeli bir isim Safkan'ı hazırladığını söyleyeyim. Görkem Özçelik idaresinde şans verilmeli. beş, iki ve dört numaralı safkanlar ekonomik şablonlara yeterli gördüğüm üç isim. Daha sonrasında at yazmak istiyorsak öncelikle sekiz numaralı Tahtalı. Yani benim şu anda ekonomik şablondan sonra geniş şablonumu önereceğim iki isim de çok cazip isimler. İlki sekiz numaralı Tahtalı olacak. Son yarışı geri geldi Safkan. sekizinci kaldı on iki hatta üç şart mücadele İzmir'de bin üç yüz metre çim pistte. Sonrasında bu yarışa yapmış olduğu e, galopları var Safkan'ın. Baktığımız zaman altı yüz kırk, sekiz yüz elli yedi, bini dokuz nokta sekiz, sonu yirmi altı buçuk, altı yüz kırk bir nokta yedi, sonu yirmi yedi nokta yedi, yarış galobu bin iki yüz yirmi beş buçuk, bini on buçuk, sonu yirmi yedi. Çok ciddi hazırlandığını düşünüyorum. Eğer bu üç isim beş, iki ve dört numaralı safkanlar eksik koşarsa Tahtalı bir sürpriz yaparak günün cazip ismi olabilir bu yarış için söyleyebilirim. Ve dokuz numaralı Yaman Adam, o da etkisiz yarışların ardından son koşusu üçüncülük elde etti. Henüz maiden bir safkan olmasına karşın Dedim ama şöyle bir bakacağım. Evet, İstanbul'da meydana çıktı. Ben karıştırdım. Son yarış üçüncülük, kendine gelmiş gibi bir görüntüsü var. Yani son yarış sprinti kırk bir nokta yedi, yirmi yedi nokta iki oldu. Etkiliydi. Yani ben Yaman Adam'ı son yarışını izledikten sonra bu e, yarışında da yapmış olduğu altı yüz metrelik sprintinden sonra sürpriz için e, birkaç arkadaşımı, dostumu aradım. Durumunu sordum. İyi durumda olduğunu söylediler. Yarışın sürprizini de gerçekleştirebileceğini söylediler. Tabii ki onların da dediği gibi, benim de dediğim gibi yukarıdaki ekonomik şablonu önerdiğim üç ismin eksik koşması durumunda devreye girecek isimler olduğunu düşünüyorum. sekiz Tahtalı ve dokuz Yaman Adam'ın. Şimdi ilk altılıyı sonlandırdım size hızlı bir şekilde. İlk altılıda önüne çıkaracağım isimleri, ikili, çifte oynanacak isimleri söyleyeceğim. Ee, birinci ayakta beş numara Şirinoğlu ilk sırada önerdim ama eğer nefes yönünden etkilenirse bir numaralı Ağdadaş ve altı numaralı Yahya'nın devreye girmesini bekliyorum. İkinci koşuda iki numaralı Abjar benim ön tarafa aldığım isim. Son yarışta İstanbul'da önermiştim. Üçüncü kaldı, bitmiş yarışa geldi. Bugün e, Cezmican gibi çok ciddi bir rakibi olsa da Abjar'ın ben kazanmasını bekliyorum. İlk sırada önereceğim. Arkasına ikili deneyebilirsiniz. Yukarıdan da benim önerdiğim isimlerle veya tuttuğunuz isimlerle çifte oynayabilirsiniz. Daha sonra üçüncü koşuya geldiğimiz zaman iki numara Utku'nun Kızı benim banko önereceğim isim olacaktır. E, yukarıdan Abjar, aşağıdan Utku'nun Kızı bir çifte denenebilir. Abjar yönünden böyle tatlı bir ikramiye alabiliriz. Dördüncü koşu, dördüncü ayak benim önerdiğim dört isimden öne alacağım isim. İlk sırada önerdiğim üç numaralı Bütün Fırtınası aldığı Dilbağı takı ilavesiyle Ankara'da koştuktan sonra İzmir'de bu yarışta net hazırlandı. Çok ciddi galoplarla hazırlandı. Ee, benim dikkat çekeceğim isim o olacak. Beşinci koşu yine kalabalık bir mücadele dedim. beş numaralı Plevneli son yarışındaki performansını yansıtırsa bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Arkasına rakiplerini önerdim. Altıncı koşu, altıncı ayak ilk altılıda beş Aslan Turbo, iki Kaftan, dört Lokumoğlu arasında geçmiş, geçmesini beklediğim bir yarış. Aksi takdirde eğer sıkıntı yaşarlarsa sekiz Tahtalı, dokuz Yaman Adam e, ciddi sürpriz yapabilecek isimler diyebiliriz. Yedinci koşu, ikinci altının dördüncü ayağı, artık ikinci altılıya konsantre olacağız. iki bin metre kum, üç yaşlı İngilizlerin şartlı beş mücadelesi. Baktığım zaman kuponumda bir banko görüyorum şablonumda. E, bu arada ilk altılıda ekonomik şablonum elli bir, elli bir lira seksen dört kuruş iken yeni şablonum yüz yetmiş iki lira seksen kuruşa kadar çıktı. E, sizler kendi bütçenize göre İzmir'de ilk altılıyı değerlendirebilirsiniz. İkinci altılıda dördüncü ayakta bir bankom var. dokuz numaralı Extra Rumos.
Safkan e, bu sene etkili koşmaya devam etti. Geçen e, yarış, geçen sene yarışlarında zaten kazanarak bırakmıştı. Bu sene de beşincilik, üçüncülük, ikincilik ve birincilik elde etti. Son yarışı e, İzmir pistinde yine şartlı beş bir mücadelede on atta kazanma başarısı gösterdi Nevzat Avcı idaresinde. E, bugünkü rakiplerinden Döker Boss'u geride bıraktı. Bugün e, Kocaeli pistinde koşacak olan e, Bay Nusret bu rakiplerinin Ekstra Rumoz'u koştuğu yarışta beşinci kalmıştı. Ekstra Rumoz yine uygun kilosuyla e, bu yarışta yapmış olduğu bin dört yüz otuz bin üç sonu yirmi beş buçuk artı İzmir'de e, yarış sprint otuz dört nokta altı yirmi iki nokta altı artık tırnağın ucunda. Safkan çok iyi durumda. Bu yarışın net kazanmasını bekliyorum. Nevzat Avcı idaresinde ikinci altıda dördüncü ayak dokuz numaralı Ekstra Rumos bende banko olacak. Yarışseverlere buradan Ekstra Rumos'u banko olarak öneriyorum. beşinci ayak sekizinci koşu üç yaşlı Arap taylarının maiden mücadelesi. Bölünen meydanın üçüncü tarafı bin iki yüz metre çim. bir numaralı Alasayvan, Alasayvan kulaklık takısı çıkardı. sekiz Jiyan Hatun yine kulaklık takısı çıkardı. dokuz Kaya Esin gözlük takısı çıkardı ve on bir numaralı Sıla Sağlıha o da gözlük takısı ilave etti. iki numara Can Ömer'im, beş Kelemerli Bey, on Özbey'in Gülü Eküri start alacak safkanlar. Kaya Kaya Ekürisi'ne ait safkanlar. Benim burada önereceğim iki isim var. dört numaralı Efsane Kan. Yani çok iyi işleri var. İlk defa koşacak. Ee, İzmir'in tecrübeli idman jokeylerinden Güven Özdil tarafından hazırlanıyor. Son galobu bini on nokta altı, sonu yirmi yedi nokta dört çalışarak olsa da safkan için çok iyi duyumlarım var. Ee, bu yarışı kazanmasını bekliyorum. İlk, ilk defa koşacak olsa da rakip olarak da yedi numaralı yarışın e, ikinci ismi olarak çıkacağını düşündüğüm Fırtına Güzel'ini önereceğim. Halil Kaplan Safkan'la beraber son üç yarışında da yine net beraberdi. E, bugün e, artık son koşusundaki ikinciliğini Efsane Kan'ın eksik koşması durumunda son verebilir ve, ve yarışı kazanabilir. Fırtına Güzeli Halil Kaplan idaresinde benim ikinci sırada önereceğim isim. Dört ve yedi numaralı safkanlarla buraya geçebiliriz. altıncı ayağa geldiğimiz zaman ikinci altılıda yine kalabalık on yedi isim start alacak. üç yaşlı İngilizler handikap on dört mücadele bin altı yüz metre kum. Ben şablonuma burada altı isim yazdım. Benim ikinci altılıda tek şablonum var. yüz on beş lira tutuyor. Burada önereceğim isimler altı numaralı Mitra, Dilva Takı ilavesi almış. yüz yedi günlük bir arası var ama Safkan idman pistinde çok iyi durumda. Gökhan Gökçe idaresinde elli dokuz kilosu kilo Ya sahip olmasına rağmen ilk sırada önereceğim isim olacak. iki numaralı Maya Hanım çok daha ciddi gruplarda koştu. Ben de çok daha ciddi gruplarda önerdim. Bugün Görkem Özçelik idaresinde onun da iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. altı numaralı Mitra'nın rakibi olmasını düşünüyorum. dört numaralı Baştaner. Ee, Kaan Can Gökçeli start alacak, etkili koşuyor. Bir yarış önce tabela dışı kalmıştı ama sonrasında yine üçüncülük elde etti. Bugün apranti indirimiyle de ona şans verilmeli. üç numaralı Akın Bey'in altmış bir olmasına rağmen muhtemelen yarışın A G F'si çıkacaktır. Bir Mendip temsilcisi. Sinan, Sinan Özen idaresinde etkili bir yarış beklediğimi söyleyebilirim. beş numaralı Kupeç iki yarış önce kazanma başarısı gösterdiği bir handikap on dört mücadeleyle meydandan çıktı. Son iki yarışı etkisiz ama bugün Halil Gün idaresinde bir sürprize imza atabilir yazılmalı ve bir numaralı Tunç Star altmış bir buçuk kilo olmasına rağmen Eküri e, apranti tercihine gitmemiş. Nevzat Avcı'yı bindirmişler. elli kiloya binmesine rağmen bu ata da kurşun alacak olmasına rağmen e, son yarışı etkisiz olmasına rağmen yine Tunç Star kaliteli bir isim. Burada söz sahibi olabilir. E, onu da yazmadan geçmeyelim. altı, iki, dört, üç, beş ve bir numaralı safkanlar sıralamam olacak. İkinci altılıda öne çıkaracağım isimleri de şöyle sizler için değerlendireyim. E, son üç ayağı, son dört, e, yok son üç ayağı değerlendireceğim. Daha öncesinde zaten birinci altılı ganyan için değerlendirmiştim. Dördüncü ayakta dokuz numara Extra Rumors benim bankom. Net kazanmasını bekliyorum bu yarışı. Çok iyi idman durumuyla. Beşinci ayak bir maiden mücadele, dört numara Efsane Kan ilk defa koşmuş olmasına rağmen, koşacak olmasına rağmen iyi hazırlandı. Ve rakip olarak da yedi numaralı Fırtına Güzeli ile bir ikili denenebilir. Çok bir şey vereceğini zannetmiyorum ama yine siz tuttuğunuz isimlerle ikili deneyebilirsiniz. Son koşuya geldiğiniz zaman kalabalık tuttum. altı numara Mitra benim ilk sırada önereceğim isim. yüz yedi günlük arasına bakılmadan yazılmalı. Ee, çok dikkat çekmek istediğim bir isim de bir numaralı Tunç Star ağır kilosuna rağmen e, bu yarışı lehine çevirebilir diyelim. İzmir'de benden bu kadar bir video ile sizlerle birlikte oldum. İkinci şablon yüz on beş lira. İkinci altılı ganyanda tek şablon. E, bol şanslar diliyorum İzmir için. İnşallah yazdığınız ganyan olur. Önerdiğimiz isimler de kazanır diyerek hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum.